Barış Terkoğlu, Cumhuriyet Gazetesi. İmamoğlu davası ahmaktan ibaret değil. Büyük çıkarlar küçük fikirlere sığdırılıyor. Biri elini sürmeye görsün. Hocasıyla hakimi el ele tutuşuyor. Dün gazeteleri açtım, televizyonlara baktım. Bir yanda tarikat tartışması, öbür yanda Ekrem İmamoğlu davası gündemdeydi. Tarikat meselesinde en çok duyduğum, kamu yurt yapsa çocukları bunlara mahkum etmeseydi. İmamoğlu yargılamasınınsa bir yargı hikayesi değil, İstanbul'un rantını ele geçirme savaşı olduğunun herkes farkındaydı. Aslında iki öykünün birbiriyle çok ilgisi var. İBB yaptı, Ensar kaptı. Şöyle anlatayım. İBB'nin Başakşehir'de 15 yıl önce öğrenciler için inşa ettiği 6 katlı bir yurdu var. İBB kendi tabelasını asabilirdi. Ancak belediye 2008 yılında, yani AKP döneminde bu yurdu işletecek kişilere kiralama kararı aldı. İsteyen dernek ve vakıflar içinde bir şartname hazırladı. Maksat barınamayan öğrencilere yer bulmaktı ya, o nedenle istenen belgelere şu madde yazıldı. Yurt hizmetlerinin öğrencilere bedelsiz verileceğine dair taahhütname. Yani hayır için çalışan vakıflara İBB uygun fiyatla yurt binası sağlayarak öğrencilere bedava barınma imkanı sunmuş olacaktı. Üstelik sözleşme tam da 49 yıllığına imzalanacaktı. Öğrencilere bedava hizmet sağlanmazsa sözleşme feshedilecekti. En yüksek teklifi 5.000 lira artı KDV ile bir şirket verdi ama kazanamadı. Çünkü öğrencilere bedelsiz yurt taahhüdünü veremiyordu. İkinci teklif verense tanıdıktı. Ensar Vakfı 3600 lira artı KDV ile ihaleyi kazandı. 20 Şubat 2008'de Ensar Vakfı adına İbrahim Dilitatlı İBB'ye hitaben ticari değil hizmet amacıyla diyerek taahhütnameyi verdi. Öğrenci başına 25.000. İşte 14 yıldır Ensar Vakfı o yurdu kullanıyor. Kiralar çok arttı diye dert yanıyoruz ya. Zemini de sayarsanız 7 katı olan koca bina için Ensar Vakfı İBB'ye bugün ne kadar ödüyor dersiniz? KDV hariç aylık 10.147 TL. KDV dahil aylık 11.974 lira. Ensar ya da başkası öğrencilere hayır işi ise sorun yok diyebilirsiniz. Gel gelelim bazı ihbarların ardından İBB devreye girmiş, birilerinin özel çıkarlarına bir kamu zararının oluşup oluşmadığının tespiti için müfettiş görevlendirmiş. Önümde 8 Kasım 2011 tarihli 284 Taksim 03 sayılı müfettiş raporu duruyor.
Raporda ayrıntılarıyla Ensar'a yurdun kiralanma süreci anlatılıyor. Peki bugün yurtta öğrenciler bedavaya mı kalıyor? Müfettiş raporundan aktarıyorum. Söz konusu yurdun Özel Ensar Vakfı Başakşehir Ortaöğretim Kız Öğrenci Yurdu adı altında faaliyet gösterdiği, yapılan şifahi görüşmeler sonucunda barınma hizmet bedelinin yıllık 25.000 TL olduğu ve 10 taksitle ödendiği, yani İBB'den öğrencilere bedavaya yurt hizmeti sağlama taahhüdüyle bina 49 yıllığına neredeyse bedavaya alınıyor. 120 kişilik yurt öğrencilere ciddi bir ücret karşılığı kiralanıyor. %150 zam. Müfettişler bunu belgelemiş de Başakşehir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yazı yazarak Ensar Vakfı'nın yurt ücretlerini sormuş. Müdürlükten gelen yazıda 2017-2018 eğitim öğretim yılında 5500 lira, 2018-2019 eğitim öğretim yılında 6300 lira, 2019-2020 eğitim öğretim yılında 7000 lira, 2020-2021 eğitim öğretim yılında 8050 lira, 2021-2022 eğitim öğretim yılında 10.000 lira, 2022-2023 eğitim öğretim yılında 25.000 lira olduğu yanıtı gelmiş. Hükümet BİM'e kızıyor ya, Ensar Vakfı kendi yurt ücretine bir yılda %150 zam yapmış. Meselenin ne kadar ballı bir iş olduğunu şöyle anlatayım. İBB Ensar Vakfı'ndan bugün KDV dahil 11.974 lira kira alıyor. Bu yurdun yanında bulunan benzer bir binayı kendi şirketi İSMEK'e kurs için 155 bin liraya kiralamış. Üstelik İSMEK'e kiralanan bina 1582 metrekare, Ensar'a kiralanan 2446 metrekare, bir buçuk katından fazla. Rapora göre aslında olması gereken aylık kira 188 bin artı KDV. Ensar dosyası savcıda. Müfettişler Ensar Vakfı yetkilileri hakkında İstanbul Cumhuriyet Savcılığına dolandırıcılıktan suç duyurusunda bulunması, yurt sözleşmesinin feshedilmesi, kamuya verilen zararın Ensar'dan tahsil edilmesi önerisinde bulunmuş. Nitekim belgeler 8 Kasım'da savcılığa da gönderilmiş. İmamoğlu kime ahmak dediğinin peşindeki yargı ne yaptı derseniz güldürmeyin beni derim. Yatılı okulda okudum. Yıllarca devletin yurdunda kaldım. Borcum varsa o da bana okuma imkanı veren Cumhuriyete. Ancak bugün ülkeye sadakat kimilerine yetmiyor. Bu nedenle kamunun imkanlarıyla inşa edilen binalar Ensar gibi vakıflara anlattığım koşullarda bedavadan ucuza veriliyor. Öğrenciler de bu vakıflara hem de para ödeyerek borçlanıyor. Genç zihinleri Cumhuriyet'in felsefesine aykırı ideolojilerle dolduruluyor. Bu yapıların kamu malıyla büyümelerine köstek olanlarsa ahmak davası gibi uydurma dosyalarla yargılanıyor. Sonra da birileri devlet bu yapıları denetlesin diye çözüm yolu öneriyor. Devlet bu yapılara teslim edilmişse kim neyi denetleyecek? İnsanların parasını çalmadan cebinize koyabilirsiniz. Yeter ki ikna edebileceğiniz bir davanız olsun. Sizin için çalışacak mahkemeleri bulursunuz zaten.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.